Ay tabii ama bir dakika. Aa!
Selamun aleyküm, kolay gelsin. İstinye yanıyor, burada kimse yok ya. Helal et. Ne haber lan zencefil? Ne yapıyorsun lan Kubat?
Abi Nihale dişçiye gitmişti, onu kontrol ediyor.
Oğlum deyyus musun lan sen? Ulu orta dinlenilir mi lan bu? Koysana onu gizle.
O ne abi?
Kayınvalide öbür çiçeği attı, anladı galiba. Ben de orkide aldım atmasın diye. Bana yeni bir böcek lazım. Böcek var değil mi?
Ya sen iyicene zıvanadan çıktın usta ha.
Ne diyorsun lan vicdan azabı? Tut şunu gir dükkana. Sana kim diyor lan büyüklerine cevap ver diye? Deli dili küpeli.
Böyle olacağını tahmin etmiştim zaten. O yüzden tedarikli geziyorum abi. Ama bu ikinci el değil söyleyeyim. Sıfır.
Bu daha büyük lan, çakma değil değil mi?
Yok be abi, orijinal. 4 çeker, 5 çeker, 6, 7 öyle gider abi.
Ha, güzel bak, o zaman bundan lazım bana. Kaç para Kubat bu?
Abi bağ girişi 200 lira. Gerisini var sen hesap et.
Güzelim, demin de verdim para öbürüne. Saçma sapan bir şey oldu yani. 100 lira param var vallahi.
Abimden kıymetli mi? Tamam abi.
Götür yerleştir naneyi hadi.
Hemen hallediyorum.
Ben dükkandayım, sen bak.
Geldim.
Esas ben geldim.
Sen miydin?
Ya hayatım bırak Allah'ını seversen bu kaprisleri, gözünü seveyim ya. Barışalım artık, bak beni yanlış anlıyorsun. Bak sana ne aldım.
Ha, orkide mi bu?
Orkide mi bu? Tabii orkide ya. Ya eşek yüküyle para verdim şerefsiz çiçeğe, ne pahalıymış ya.
Güzelmiş gerçekten.
İnşallah bunu da çöpe atmazsınız.
Onu ben yapmadım Aslan, biliyorsun.
Ya aman her şeye darılıyorsun ya Mevşiş. Vallahi kızıyorum bak ha. Şaka yaptım ya <laughs> bak. Valide Hanım yok mu?
Yukarıda. Özledin mi?
Aa, yok da özlü. Tabii insan sesini duyamayınca şey oluyor da yani. <laughs> Ben bir anda şey oldum, tedirgindim. İnşallah o da beğenir.
Aa, beğenir beğenir. Hangi kadın orkideye hayır der ki?
Ya değil mi? Yani hangi kadın değil mi? Orkide bak önemli çiçek. Ne haber lan? İyi misin?
Seni gördüm daha iyi oldum.
Aferin. Ablanlar nerede?
Odada fiskos klasik.
Yani.
Ay, burası tavşan mı kokuyor? Ah, aslan kokuyormuş.
Ha, ben de aldım şimdi kokuyu. Haklısınız Valide Hanım. Hemen bir duş alıp geliyorum ben.
Anne, bak Aslan ne almış.
Fare zehiri mi almış?
Efendim onu daha önce denedik, tutmadı ya. Gerek yok tekrarlamaya.
Bak bunu da atarsan bozuşuruz anne, ona göre.
Çiçek, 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 çiçek. <laughs> Bugünlerde hep çiçek. Bana bak kız. Bence senin kocan seni aldatıyor.
Saçmalıyorsun.
Sen hiç kadın dergisi okumuyor musun? Harıl harıl yazıyorlar. Eğer adam karısını aldatırsa devamlı çiçek götürürmüş.
Hiç boşuna uğraşma. Bu akşam keyfimi kaçıramazsın.
Yarın akşam müsait misin? Keyfini kaçırmak için söylemiyorum. Aklın başına gelsin diye söylüyorum şapşal. Getir bakayım şunu.
Ah!
Plastik falan olmasın diye baktım.
Of! Ay Aslancığım gerçekten çok güzelmiş. Bak annem de çok beğendi.
Öyle bir alan memnun, veren memnun. Ne güzel, ne güzel.
Bayıldım, bayıldım.
Ben bayıltacağım seni yakında, merak etme.
Ay Aslancığım yemekten önce bir duş alsan. Ay tavşan kokuyorsun.
Hayatım tavşanla uğraşmıyorum, su yılanıyla uğraşıyorum. Suda geçen bir hayvan nasıl kokar ya?
Ben açarım.
Buradan geliyor.
Ne oldu tahmin edin.
Bana bak civciv. Bir çarparım, bir de yer çarpar.
Ya anne, tam suratın ortasına fırlatıyordum ki... Ah, enişte, nasılsın?
Hamdolsun baldız, hamdolsun. Ya ben gelirken kavun yedim. O yine mideme vurdu yani bu yaştan sonra şimdi şey mi yapayım ya, gideyim değil mi?
Bebeğim.
Doğru mu gideyim ya bebeğim?
Anne bu da 2 gündür tuvalete taşındı. Bir doktor mu çağırsak acaba ya?
Yok yok, tesisatçı çağıralım. Çünkü bu evin kanalizasyonu bunun şeyine dayanmaz bence.
Ne oluyor lan? Işıklar niye sönük bu saatte? Nihale?
Kocan erken gelmez inşallah.
Ne oluyor lan?
Ne oldu, niye güldün?
Kocamı tamamen unutmuşum. Ona güldüm.
Senin yanında ben de unutuyorum her şeyi.
O ben. Yesene kızım.
Yok, ben babamı bekleyeceğim.
Baban tuvalette yiyor yavrum. Git ne yiyorsa sana da versin.
Annem diye demiyorum, çok komik kadın ya.
Ya hakikaten bu arada babama ne oldu iki geceden beri? Yemek de yemiyor.
Ay, gündüz de böyle olsa keşke. Ne rahat edeceğiz.
Bak.
Hazır aslan kubura düşmüşken sen şu Serkan'ı anlatsana kız.
Ya anneciğim, şu sevgili yüzüğü sevgili Serkan'ın suratının ortasına atmaya gidiyordum ya. İşte o anda o hınzır bir anda kalbini açtı gösterdi bana.
Röntgen mi çektirmiş?
Yok hayır, röntgen çektirmemiş. Kalbinin üstüne, yani göğsünün üstüne adımı yazdırmış Jülide diye. Hem de geçici dövme değil, kalıcı dövmeyle.
Ay, çok romantik.
Vay be! Göğsünün üstüne adını yazdırmış ha.
Keşke alnına da enayi yazdırsaydı.
Ay benim annem çok komik. <laughs> Anneciğim neden enayilik oluyormuş? Ben de evlenince yazdıracağım. Hem de şöyle sırtımdan omzuma doğru.
Onu nasıl okuyacaksın?
Unutacak halim yok herhalde ablacığım.
Cücü, gerçekten Serkan diye bir dövme yaptırmayı düşünmüyorsun herhalde.
<laughs> Saf olma lütfen. Tabii ki de Serkan yazdırmayacağım. Ben de Jülide yazdıracağım buraya.
Kız, TC kimlik numaranı da yazdır. Nüfus kağıdı yerine kullanırsın.
Ben hemen onunla vedalaşıp geleceğim. Gidelim buradan. Çok uzaklara kaçalım.
Öldünüz lan siz.
Onlar ölürse dizi biter Angut Kubat.
Gidelim buradan. Çok uzaklara kaçalım. Taş eve gitmeye ne dersin?
Seninle her yere
Allah cezanı vermesin yani. Televizyon muydu lan konuşan?
Yok. Koltuklan kanepe konuşuyordu. Ay gene içip sen sapıttın mı? Etil alkolik Kubat'ım.
Vallahi iyi yırttın ha. Kim ezdiye gidiyordun az daha.
O ne la da şöyle? Kubat'ım çakmak taşım. Ne o? Cilalayacak mısın sen onu? He?
Yoksa reiki yapacağım. Uzan bakayım şöyle.
Reiki mi? Şöyle.
Uzan uzan Nihale. Uzan bakayım şöyle. Uzan yavrum uzan.
Başka bir şey yapmayalım.
Reiki yapacağım kız, uzan.
Reiki Mi? Ay utanıyorum ya.
Vallahi ben de bir tane dövme yaptırmak istiyorum.
Ne? Dövme mi?
Ay ben de çok yaptırmak istiyorum.
Kızım ne dövmesi lan, ne dövmesi, ben sildirttiremiyorum. Size ne oluyor ya?
Hatta şöyle ayak bileğime küçücük bir kertenkele mi yaptırsam acaba?
Bak hele.
Yok yok, sülük yaptır. Baban yardımcı olur.
Hayda.
Ben de şöyle göbeğime yaptırayım diyorum. Dudak izi. Ne dersiniz?
Aa,
Oh anne.
Ben senin o gözünün üstüne iki tane yumruk izi yaptıracağım. Bak bakalım çıkarabiliyorlar mı?
Yap yap da babam da gözüne yumruk izi yapsın.
Babamın nereden haberi olacak akıllım? Açıp da göbeğimize bakmıyor herhalde.
Aslında doğru söylüyor. E ben şimdi bileğimin oraya yaptırsam görür ki babam.
İyi o zaman ayağının altına yaptır.
Bir fikrim var. Biz evde mayoyla dolaşmıyoruz ya. Bence beline yaptırsın, hayatta yakalanmaz.
E aferin Cücü. Ne güzel akıl veriyorsun çocuklara.
Rica ederim.
E anne güzel bir fikir aslında.
Ha, tamam tamam. Bu kadar dövme muhabbeti yeter. Babanız duyarsa çok fena olur biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Ayol duysa bodozlama çoktan içeri girmişti o.
Uçarak hem de.
Öyle bir şey olsa cinnet geçirirdi.
Allah korusun.
Çocuklar, bu dövme kaç paralık bir iş?
Anne saçmalıyorsun.
Bu ikisi 500 eder.
Jülide sapanlıyorsun.
Yani ikisi 500 oluyor mu?
Olur olur anneciğim, ayağın alışsın.
Anne şakası bile korkunç.
Yok canım, şaka falan yapmıyorum yani, çocuklar istiyor.
Anne sen ciddi misin?
Yapma anne ya. Anne delirdin mi sen?
Yok canım, aslanı sinirlendirmek için böyle bir işe girer miyim ben hiç?